Rotamız eğitim düşüncesiyle yola çıkan, Cumhuriyet'in temel ilkelerine gönülden bağlı bir duruş sergileyen ve Atatürk'ün çizdiği yolda kendi azmi ve kararlılığıyla yürüyen güçlü bir kurumdur Rota Eğitim Kurumları. Eğitim öğretimde başarmak istediklerimizi büyük hedefler ve kararlı ilkelerimizle ortaya koyuyoruz. Bunun için önce araştırıyoruz, planlıyoruz, sonra bizi başarıya götürecek olan yegane unsuru, yani çok çalışmayı kendimize görev biliyoruz. 2011-2012 eğitim öğretim yılında kapılarını geleceğimizin teminatı çocuklarımıza ve gençlerimize güvenle açan Rota Eğitim Kurumları, 15.000 metrekare alan üzerine kurulu, açık ve kapalı alan spor tesisleri, fitness, bale, jimnastik, dans salonu ve yüzme havuzu, öğrencilerimizin araştırıp öğrenmelerine öncülük eden fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarıyla fen ve teknoloji sınıfı, sanatın evrenselliğini en modern tekniklerle ortaya çıkaran müzik ve görsel sanatlar atölyeleriyle Lego Teknoloji Atölyesi, temel mekatronik, Ar-Ge ve robotik laboratuvarları, çağın bilgi çağı olduğunu ve bilgiye ulaşma yolunun bilgisayar teknolojisine hakim olabilmekten geçtiği düşüncesiyle özel bilişim ve bilişim teknolojileri MEK Laboratuvarı, öğrencilerimizin sosyal becerilerini, kendine olan güvenlerini ortaya koyabileceğimiz, yazar ve şairlerle tiyatral faaliyetlerini gururla gerçekleştirdiğimiz 350 kişilik konferans salonu, modern teknolojilerle düzenlenmiş yemekhane, kantin ve sağlık ünitesi imkanları, okuma kültürünü aşıladığımız, kitapların farklı pencereleri aralayan bir dünya olduğunu anlattığımız zengin kütüphanesiyle öğrencilerini geleceğe donanımlı, yaratıcı, sorgulayıcı şekilde hazırlamaktadır. 2018-2019 eğitim öğretim yılında Bornova'ya açtığımız ikinci şubemizle İzmir'in seçkin okulu olarak büyümeye devam ediyoruz. Rota Eğitim Kurumları bünyesinde ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, fen lisesi ve Anadolu Lisesi mevcuttur.
Rota Eğitim Kurumları 5-18 yaş grubu öğrencilerini aklın ve bilimin ışığında alanında uzman, çağdaş, yeniliğe açık ve sevgi dolu bir öğretim kadrosuyla kucaklamaktadır. Rota Eğitim Kurumları akademik çalışmalarının yanında sosyal etkinlikleriyle de öğrencilerini çok yönlü geliştirmeyi amaç edinen bir kurumdur. Sportif ve sanatsal faaliyetlerle yıl boyunca yapılan etkinlikler, kurum içi ve dışı zengin kutlama programları, ulusal ve uluslararası düzeyde katıldığımız yarışmalarla elde edilen dereceler bunun en önemli göstergesidir. First Lego takımımızın ve halk dansları ekibimizin dünya şampiyonluğu bakış açımızı perçinlemiştir. Her öğrencimiz kendi doğasında var olan potansiyeli performansa dönüştürüyor ve geleceğe güvenle adım atıyor. Bu güvenle okulumuz mezunları Türkiye'nin önde gelen okullarında eğitimlerine devam ediyor. Değişik uzmanlık alanlarında başarıyla ilerliyor. Rota Eğitim Kurumları bireyin gelişiminde akademik başarı kadar spor, sanat, yabancı dil eğitimlerinin özgüven ve iletişim becerilerini destekleyen önemli unsurlar olduğunu bilerek hareket etmesi, düşüncesi ve olgusuyla bilimin, sanatın, sporun rotasını belirlemektedir.